Hepiniz hoş geldiniz. İş sanatın dünyanın dört bir yanından farklı sesleri, binlerce sanat etkinliğini bir araya getirdiği bir sergi için buradayız. Hatırlıyorum sergisi için buradayız. Sergi dünden bugüne bu sahnede yaşananları sizlere hatırlatmaya çalışacak. Sadece bu sahnede yaşananları değil... Sahne arkasını da elbette. Keşke fiziken burada olabilseydik. Ama malum pandemi koşulları. O yüzden dijital bir ortamda hoş geldiniz diyoruz. Dijital bir ortamda sergimizi gezmeye çalışacağız. Bugüne kadar iş sanatın biriktirdiği 20 yıllık zengin arşivden video, fotoğraf, broşür ve afişlerden oluşan bir seçkiyi sizlerle paylaşacağız. Çok da özel bir bestemiz var. Tulu Tırpa'nın bu özel sergi için özel olarak bestelediği müzik eşliğinde gezeceğiz. Serginin tasarım ve uygulaması da Tetrazon Müze Sergi Tasarım tarafından gerçekleştirildi. Belki siz de bu sergiyi gezerken, hatırlıyorum sergisini gezerken hiç unutamadığınız bir konsere gidersiniz ya da hiç unutamadığınız bir etkinliğe gidersiniz. Zaten amacımız da bu paylaşmak. Ama sergiyi gezmeye başlamadan önce girişte yer alan kullanım kılavuzunu incelemenizde rica edeceğim. Hazır mıyız? Hadi o zaman 20 yıllık bir yolculuğu beraberce yaşamaya başlayalım. İş sanat bugüne kadar bu sahnede olağanüstü efsanevi kadın sanatçıları ağırladı. Muhteşem divalar geldi geçti bu sahneden. Bugün bazıları aramızda değil hepsini saygıyla anıyoruz. Bu etkinliklerde neler yoktu ki? Modern dans, caz, tango, kabaret, flamenco, klasik müzik, fado her şey vardı. Müthiş divaları alkışladık hep birlikte. Bunlardan bir tanesi de bu unutulmaz performanslardan bir tanesi de Buika'ya aitti. 2009 yılında Türkiye'de ilk kez iş sanat sahnesinde yer aldı Buika. Gelin o performansı birlikte hatırlayalım. Yavrana! God bless you all. Thank you Bu 20 yıl içinde dünyanın dört bir yanından gelen sanatçılar bu sahnedeydi. Müzik, dans, hareket, muhteşem etkinlikler izledik. Neler yoktu ki? Michel Camillo'dan Mariza'ya, Bacalhau'dan Bollywood geçidine kadar dünyanın bütün iklimlerinden gelen sanat etkinlikleri bu sahnedeydi. Bunlardan bir tanesi benim için de çok özeldi. 2019 yılında Devil's Fairground albümlerinin turnesi kapsamında Türkiye'ye geldiler. Tiger Lily is muhteşem bir geceydi. Again, o geceyi hep birlikte hatırlayalım. Who it was who ruined you, I wonder why While well, you have sunk so low Draw your last breath You have sunk so low waiting for your death I wonder who it was who stuck that needle in your vein I suppose it's always good to share misery sanatın sezon programında yerelle evrenseli buluşturan özgün projelerin yeri her zaman çok başkaydı. Türkiye'nin kendine özgü sesleriyle usta sanatçıları bir araya getiren özgün projeler. Bu projeler sayesinde iş sanat aslında kendi repertuarını da oluşturdu. Yani bugün Mozart'la Mevlana'yı yan yana getiren bir repertuarı, geniş bir repertuarı var iş sanatın. Bu buluşmaların çok güzel bir örneği 2013 yılında gerçekleştirildi. Grammy ödüllü caz vokalisti Kurt Elling ve ülkemizin çok değerli big band oluşumlarından İstanbul Superband Aycan Testel'in şefliğinde iş sanat sahnesinde. Bu sahnede unutulmaz bir konser verdiler. Klasik müzik. Klasik müzik konserlerinin iş sanatın sezon programında her zaman çok özel bir yeri vardır ve çok çalışılır o program oluşturulurken bunun sonucunda da biz 20 yıl boyunca bu sahnede olağanüstü virtüözler dinledik. Olağanüstü orkestralar dinledik. Çok güzel programlar dinledik, izledik. Bunları seçmek çok zor çünkü çok geniş bir liste var ama bir tanesini seçelim. Efsane şef Christoph Eschenbach yönetimindeki Londra Philharmonic Orkestrası eşliğinde genç keman virtüözü Ray Chen'in 2015 yılında bu sahnedeki Mendelssohn keman konçertosu yorumu hala hafızalarımızda taptaze duruyor Sanatın sezon programı hazırlanırken en önemli bölümlerden biri de hep ustalara saygı oldu. Görkemli bir müzik kariyerine sahip onlarca sanatçı burada benzersiz performanslara imza attı. O performanslardan biri de 2012 yılında aramızdan ayrılan Neşet Ertaş'a Bozkırın Tezenesi'ne ait Hatırlıyorum sergisinin bu bölümüne ben çok önem veriyorum. Biraz da duygusal bir tonu var bu bölümün. Parlayan Yıldızlar. Parlayan Yıldızlar serisi 2012 yılında başladı. Genç müzisyenlere sahne deneyimi kazandırmak ve sahne hayatına adım attıkları ilk anda onlara destek olmak, yanlarında olmak için başladı. 70'i aşkın genç sanatçı bu bölüm kapsamında bu sahnede yer aldı. Duygusal yönüne gelelim çok zamansız aramızdan ayrılan bir isim. Meriç Soylu 2006-2012 yılları arasında sanat yönetmenliğini üstlendi bu sahnenin, iş sanatın. Ve Meriç Soylu adına ailesi tarafından parlayan yıldızlara verilen ödül de zaman içinde bir geleneğe dönüştü. Serginin bu bölümünde biz de bütün iş sanat ailesi olarak Meriç'i bir kez daha hatırlıyoruz. Her sezon Parlayan Yıldızlar serisinde çok özel, çok önemli etkinlikler oluyor. Teşekkür ediyoruz Meriç. İş sanat ve çocuklar, çocuklar için oyunlar, çocuklar için müzikaller, dinletiler. İş sanatın sezon programında çocuklar her zaman çok önemli bir yer tuttu. Kendi prodüksiyonlarını yaptı iş sanat bu konuda. Müzikli oyunlar yaptı, çocuk tiyatroları yaptı, dans gösterileri yaptı. Enstrümanlarla tanıştırdı çocukları. Ben bunların hepsini çok önemsiyorum. Birbirinden renkli, eğlenceli pek çok oyunda on binlerce minik bu salonda sanatla tanıştı. 20. sezon etkinlikleri çevrim içi platforma taşındı. Hemen onun öncesinde bu sahnede yer alan bir oyun benim, benim için de özel bir anlam taşıyor. Robot Pinokyo. Adım Pinokyo. İşim benim adım Pinokyo. Adım Pinokyo. E dur Pinokyo dağıtma oraları. Sen para versin para versin para versin yanmak istedim bir yok yo kasaller içinden çıktım geldim bir yok yo bir mektup istedim bir yok yo hey istedim bir yok masalların kasallerin içinden çıktım geldim bir yok yo bir yok yo İş Sanat'ın sezon programında mutlaka ve mutlaka kendine yer buldu. Bu sahnede bugüne kadar çok özgün şiir dinletileri, hikaye dinletileri gerçekleşti. Aşık Veysel'den Orhan Veli'ye, Sabahattin Ali'den Yaşar Kemal'e, edebiyatımızın usta kalemlerinin eserleri, deneyimli tiyatrocuların performansıyla bu sahnede izleyicilere ulaştı. Şimdi hatırlıyorum sergimizin bu bölümünde Nazım Hikmet diyelim, memleketimden insan manzaraları diyelim ve ne dinleyelim? bir tren kalkar üstünde, Haydarpaşa garında. Yorgunluk ve telaş. Bir adam merdivenlerde duruyor bir şeyler düşünerek. Balkan Harbi'nde gitti, seferberlikte gitti, Yunan Harbi'nde gitti. Ha dayan hemşerim sonuna vardık sözü meşhurdur. Siloların orada buğday yüklüyorlar İtalyan bandıralı bir şilebe. Ayrıldı onbaşıdan halı heybe, gara girdi. Kelepçeli Süleyman bayanları gördü. Genç bir kadın geçirdi yüreğinden. Kayısı gülünü nişanlayıp tükürdü. Baskıcı Ömer sakalı avuçlarında, betonun üzerinde çıplak ayakları, oturuyor iki büklüm sabahtan beri. Hatırlıyorum sergisini gezmeye devam ediyoruz ama artık iş sanat sahnesinde değiliz. Kulisindeyiz. Birazcık arka plana gideceğiz. Günler süren hazırlıklar, saatlerce yapılan provalar, bazen aşılan kilometreler, tarifsiz emeklerden sonra nihayet izleyicisiyle buluşan sanatçılar önce iş sanat kulisinde oluyorlar ve orada iş sanata bazı hatıralar bırakıyorlar. Bazen iş sanat ekibiyle çekilen bir fotoğraf, bazen anı defterine yazılmış bir iki satır, bazen bir afiş, imzalanmış bir afiş. Bütün bunlar aslında bizim Kulis değerlerimiz ve Biz Hatırlıyorum sergisinde sizlerle onları da paylaşmak istiyoruz. Bakalım bunların arasından 20 yıllık iş sanat tecrübenizde hatırladığınız bir konser, bir etkinlik, bir dinleti, herhangi bir şeye dair bir iz bulabilecek misiniz? Hatırlıyorum sergisini birlikte gezdik. Sergimizin sonuna geldik. Dile kolay 20 yıl ve geldik 21. sezona dayanışmanın sezonuna. Pandemi döneminin beraberinde getirdiği zorluklarla mücadele için dayanışmanın gücünden birlikte faydalandığımız 21. sezona. Bu sezonda İş Sanat ülkemiz sanatçılarından oluşan çok yoğun bir program hazırladı. Yine klasik müzik var, caz var, dinletiler var, masal tiyatrosu var, tiyatro okumaları var ve sanal sergilerde var. 21. sezon 5 Kasım'da İstanbul Ensemble ile başladı. Çevrim içi olarak başladı. Bu sahnede gerçekleşti konser. Zaten bütün etkinliklerin kayıtları bu sahnede yapılıyor ve daha sonra da sanat'ın sosyal medya hesaplarından ve internet sitesinden size ulaştırılıyor. Ücretsiz olarak ulaştırılıyor. Orada bizi yalnız bırakmayacağınızı biliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Böylece sergimizin de sonuna geldik ve 20 yıla şöyle bir bakıp hatırlıyorum dedik. Hep birlikte hatırlıyoruz. Ben de bütün iş sanat ailesi adına bu 20 yıllık gezide benimle birlikte olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Yeniden bu salonda buluşacağız. Yeniden bu salonda fiziksel olarak buluşacağız. O güne kadar. Hoşçakalın.